Ne lazım gelse telefonum bunları arıyor.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Geniş Ailem projesi kapsamında 65 yaş üstü ve engelli bireylere refakat hizmetini 7 yıldır özenle sürdürüyor.
Almaya başladım. Her yere gidemiyorum, yalnız başıma yetişemiyorum. Büyükşehir Belediyesi beni götürüyor mesela, maaşımı almamı sağlıyor. Sağlık ocağına götürüyor. Orada ilaçlarımı yazdırıyor. Doktora mesela lazım geldiğinde götürüyorlar. Allah bozmasın.
Görme engeli bulunan 84 yaşındaki Nazmi Akdeniz, 7 yıldır ulaşım ve refakat hizmetiyle sıcak yemek hizmetinden oldukça memnun.
Sürdüreceğiz. Ama bırakıverirlerse de ne yapalım, Allah öyle yazmış deriz. Bırakacaklarını da sanmıyorum. 7 yıldır Büyükşehir Belediyesi'nden aldığım hizmet için sizlere teşekkür ediyorum. Geçecek günlerinizde de hayırlar temenni ediyorum.